Oh, mis gibi çıtır çıtır bir yağlı olsa da yesek derken kendimi yağlı yaparken buldum. Şimdi hemen tarife geçiyoruz. Bir tatlı kaşığı toz maya, yarım tatlı kaşığı şeker ekliyorum ve bir bardak ılık su. Ve bunların aldığı kadar un ekleyeceğim. Çok yumuşak bir hamur olmasını istiyorum. Biz iki kişi olduğumuzdan sadece bir tane yapacağım. O yüzden malzemem böyle biraz az. Evet, yarım tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum unumun üzerine ve yoğurmaya başlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi ele yapışan yumuşacık bir hamur elde ettik. Biraz daha yoğuracağım ve yarım saat kadar dinlendireceğim. Evet, dinlenen hamurumuzu artık tezgahımıza alıyoruz. Evet, hamurumuzu biraz tezgahın üzerinde açtık. Şimdi oda sıcaklığında beklettiğimiz tereyağını hamurumuza yediriyorum. Margarin de kullanabilirsiniz. Ben tereyağı kullanmak istedim. Tereyağı kullanıyorum.
Bu almış olduğum bezeleri birkaç dakika burada bekleteceğim. Ya da dolapta bekletebilirsiniz. Hani yağ biraz donsun ve açmamız daha kolay olsun diye. Evet, hamurumuzu tepsiye aldıktan sonra bir 15 dakika dinlendirin. Ben biraz acele ettim çocuktan dolayı. Dinlendirirseniz çok daha güzel olacaktır. Dinlendikten sonra yumurta ve dilerseniz kesikler atabilirsiniz. Eğer çıtır çıtır seviyorsanız daha ince, yumuşak olsun istiyorsanız da bezeyi biraz daha kalın yapabilirsiniz. Evet, bizde davul fırın var. Davul fırında pişecek. Evet, pişti. Artık fırından alabiliriz. Gördüğünüz gibi çok güzel gözüküyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı iftarlar. Afiyet olsun. Sağlıkla, mutlulukla hoşça kalın. Çok sıcak. Bölemedim o yüzden. Ama gevrek seviyorsanız ince beze, eğer daha yumuşak olsun istiyorsanız da daha kalın açarak tepsiye yerleştirin.